Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Life'da misafircilik oynayacağız. O zaman başlayalım. Bunlar da kapıyı açmadılar ya. Kızım bekle, uyuyorlardır. Ding dong. Ay ay ay. Zil çalıyor, zil çalıyor, zil çalıyor. Uyan, uyan kızım, uyan, uyan. Ya anne ne oldu ya? Üf, anlatmanın sırası değil, giyin. Tamam. Allah'ım yarabbim. Kızım ne giyeceğini seçme, bir şey giy işte, giy giy giy. Tamam giydim. Ay. Uyan çabuk, bir şey giyin, uyanın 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 uyanın. Anne ne oldu ya? Anlatmanın sırası değil, yapın. Allah'ım yarabbim, neyse. Şunu giyelim bari. Çabuk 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 çabuk. Kalın siz burada. Arkadaşlar bu arada ben bu özelliği unutmuşum. Şimdi bu özellikle yapacağız. <laughs> Devam. Çıkırt. Merhabalar. Arkadaşlar vazgeçtim. Bunu yapmak çok zormuş. Kapatacağım. Yani bayağı zor. Ay merhabalar. Hoş geldiniz. Gelin şöyle. <laughs> Evet. Merhabalar. Merhaba, nasılsın? İyiyim vallahi, sen nasılsın? Ben de iyiyim işte. Neyse hadi geçin, geçin bakalım, geçin geçin geçin, içeride kaldınız. Siz de gelin. Merhabalar. Merhabalar. Şöyle oturun siz. Gel canım. Merhaba. Şey yani. Evet annem böyle geldim. Seninle hiç konuşacak halim yok. Ama arkadaş olabilirdik yani. Benim kızım öyledir. Takma kafaya. Peki yani. Siz bilirsiniz. Neyse. Ben odama gidiyorum. Ne yapsam ki? Burada internet de çekmiyor. Annem illa gitti buraya taşınalım, buraya taşınalım, buraya taşınalım. İnternet çekmiyor burada. Çekmiyor, çekmiyor, çekmiyor. Telefonumu da getirmedim o yüzden. Kardeşlerimin odasından kitap alayım bari. Bu ne be? Bu çocuk hikayesi Rapunzel bu. Okuyayım bari.
Hiç okumak istemiyorum ama yapacağız yani. Ne yapalım, çok sıkıldım. Merhaba, tanışalım mı? Merhaba. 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 Ay. Benim çocuklar öyledir. Merhaba, ne yapalım? Bence şey yapalım. Gel birlikte oynayalım. Evet, birlikte oynayalım. Beraber oyun oynayamayız. Ay. Benim kızım biraz utangaç, çekingen ve biraz küçük olduğu için ortamlara alışması uzun sürüyor. O yüzden kızımla da oynar mısınız? Biraz fazla çekingen çünkü sizden daha küçük. Oynayabilir misiniz? Lütfen. Hayır. Çok çirkin duruyor. Kardeşime çirkin diyenle oynamam bir kere ben. Gel kardeşim beraber oynayalım. Oyuncaklarımı elleyemezsiniz. Benim odama da giremezsiniz. İyi misin? Bak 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 bak. Kurbağa sesi çıkartmaya çalışıyorum ama çıkartamıyorum. Neyse. Bak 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 bak. Boş ver, zaten onlar da çirkinler. Çirkinin teki onlar. Neyse. Hadi gel beraber bilye oynayalım. Belki keyfin yerine gelir. Olur. <laughs> Nerede oynayalım? Balkonda oynayalım mı? Olur. Allah. Hadi gidelim. Tamam. <laughs> Hadi sen masanın diğer tarafına git. Tamam, ben burada oynayacağım. Hı. Şöyle. Tamam değil. Ben atış yapıyorum. Yap yap. Ben izliyorum seni buradan. Onlar ne oynuyorsunuz? Oynamak ister misiniz? Ben o böyle bir tarafı yuvarlak, bir tarafı da yuvarlak saçlı olanla oynayacağım. Büyük olan hani. Niye küçük olanla oynamıyorsunuz canlarım? Öf, sen hesap mı vereceğiz bir de? Anne ya sen kim oluyorsun lan?
Anne ne oluyor? Boş ver. Ama onunla da oynasınız olmaz. Hayır sana neler seni. Oturun bakalım şuraya uslu uslu. Beni derlendirmeyin bakın. Arkadaşlarımın elindeyim. Evet. Canım şunlara bir şey desene ya. Yapmayın böyle. Of canım ya, her zaman böyle yapıyorsun zaten. Çocuklarımız yaramaz yaramaz, anlamıyor musun? Biraz onlara bir şey desen olmaz mı? Öf, diyemem valla. Of iyi. Üf, neyse. Kitap bitti. Hani ben biraz uyuyacağım. Ay. Canım vallahi çok üzgünüm. Ama bir şey değil be, çocuklar onlar, çocuk çocuk. Çocuklar da yani tamam da çok, çocuk olmaları çok bir şey değiştirmiyor yani, yaptılarsa yaptılar. Takma kafana böyle şeyleri. Olup biter. <sighs> Öyle olsun. Biz balkona çıkıyoruz. <laughs> Hadi sıra sende. Tamam tamam. Hı, o bilgilerin hepsi bizim bir kere. Anne. <laughs> Anne ya bu. Ay. Ne oldu bir tanem? Ya anne bırak beni ya. Of, ne oldu çocuklar? Anne. Ne oldu kızım? Ya onlar bizim bilgilerimizi de böyle vahşice böyle aldılar. Onu yaparken de kardeşimin elini cırmaladı. Ay canım. Siz niye böyle yapıyorsunuz bakayım? Canım sana bir şey söyle artık. Bir şey söyle, bir şey söyle, bir şey. Ben diyorum ya, yapmayın çocuklar. Aa, çok kızdım size. Çok kızdım. Canım. Biz böyle mutfağa gidelim. Gidelim. Siz niye böyle yapıyorsunuz?
Nerede? Burada değil. Aha. Çocuklar. Anne, imdat, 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 imdat. Çocuklar bekleyin. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? <gasps> Çocuklara ne yapıyorsun sen? Ya ne yapayım, onlar uslu dursun. Uslu dursun diye böyle mi yapacaksın cidden? Uf, bir türlü dersini almıyorlar. Daha ne yapmamı bekliyorsun? Annemiz bize öyle yaptı. Hadi ona dersini verelim. Çok. Bir daha olmasın. Ve lütfen sen ve çocukların ve kocan evimden gitsin. Siz de çok bir şey yapmadık zaten. Hadi gidiyoruz. Niye ki? İyiler burada aslında. Yani çok yaramazlık yapmadılar diğer günlere kıyasla. Kalk gidiyoruz. Kalk kalk. Tamam Allah'ım yarabbim. Kalk gidiyoruz. Kalk. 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 Gidiyoruz be. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Yürüyün. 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 <laughs> Burada yeter kardeşim. Bekle. Hadi resim yapalım. Bak hadi resim yap. İstemiyorum. Seni Rapunzel'i okuyayım mı? İstemiyorum. Bir var, bir yokmuş. Evet, istemiyorum. Benim çok kötü acıyor. Canım elin iyi mi? Anne elim. <gasps> Elim çok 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 kanıyor. <laughs> Anne. Biz ambulansa kadar gidip geliyoruz. Ama sen göz kulak olsun. Uyan tamam. Uyandır ablamı tamam mı? Tamam. Abla. Ne oldu? Ya. Kardeşim hastaneye götürdüler. Niye? Çok çok kötüydü.
Eli kanadı. Misafir çocukları değil mi? Evet. Ben sana göz kulak olurum canım. Sana rahat bir şeyler giy hadi üstüne. Ay, odam buradaydı değil mi? Gel kucağıma otur hadi. Şöyle ben şunları yerlerine koyayım bir. Sen yorulmuşsundur. Video çekiyorum. Şöyle bilgileri de toplayayım. Gelin bakalım, size şunu da kapatayım. Ne zaman gelirler? Birazdan gelirler. Part 2 için görüşürüz arkadaşlar.